Bireyin yaşantısı boyunca süren ve belirli bir yaşta yaşa geldiğinde kesin ve net karar vererek hayatını geçirebilmek için veya sürdürebilmek için gereken ekonomik geliri elde etmesini sağlayan unsur meslek. Ve mesleğin seçimi noktasında ise bireyin veya bireyin yakınında olan kişilerin belli başlı yanlışlar olduğunu inkar etmemek lazım. Öncelikle meslek seçimi dediğimiz zaman gerek okul öncesinden başlayan meslek tanıtımları, gerek ilkokuldaki meslekleri az çok anlama çalışmaları, ortaokul, lise ve lisenin sonunda ise aslında bireyin vizyon, belirli bir bakış açısı kazanması veya geleceğine dair en tutarlı adımların düzenlendiği üniversite yaşantısı olarak değerlendirdiğimiz yaşantıların tamamı meslek seçimi ve üniversitede bu mesleğin profesyonel anlamda uygulanması için yeterliliğin ispat edildiği yer. Ancak gelinen noktada bireylerin daha çocuk yaştan itibaren, ki gerçekten çocuk yaştan, yani üç yaşından dört yaşından itibaren yakınındaki insanlar tarafından yönlendirildiği görülüyor. Ancak bu yönlendirmeler genel manada kişiyi tanımadan, kişinin neler yapabileceğini bilmeden, ki zaten o yaşta kişinin neler yapabileceğini anlayabilmek zordur. En fazla oyunlar üzerinden belli başlı çıkarımlara varılır. Bu çocuk kendi başına oyun kurabiliyor, parçalarla uğraşmayı seviyor veya odaklanma süresi kısa veya grup oyunlarına uygun değil, böyle davranmıyor gibi buna yönelik kısa vadeli değişebilecek ve gerçekten ileriye dönük karar verme noktasında yalnızca küçük birer ipucu olarak akılda kalabilecek unsurlardan hareket edilerek karar veriliyor. Bu karardan hareketle ne mi yapılıyor? Söyleyelim. Oğlum ya da kızım ya da yeğenim ya da kardeşim doktor olacak, mühendis olacak, şöyle olacak, böyle olacak diye o çocuk zihnine aslında hiç farkında olmadığı, sadece adını duyduğu, ne yaptığı konusunda fikir sahibi bile olmadığı meslekler yerleştirilmeye çalışılıyor. Peki bu meslekleri yerleştirdim, ben dedim diye çocuğum bu oldu mu? Olmadı veya olmuyor veya oluyor, her neyse. Burada üzerinde durulması gereken nokta şu. Biz çocuğumuza bir mesleği hedef, amaç, güzel, iyi, zirve gibi gösterdiğimizde bu ister istemez çocuğumuzun zihninde ulaşılması gereken bir nokta olarak belirleniyor.
Buna ulaşma ise en yakın sosyal çevre olan ailenin gözündeki kabulün ilk adımı olarak kabul ediliyor. Yani çocuk aslında on sekiz yaşına gelip sınava girdiğinde kendi istediği mesleği yapmaktan ziyade, genel manada böyle, ailemin beni kabul edeceği, beni başarılı göreceği ve ailemin methettiği hususlara ulaşabileceğim bir yola girmek istiyorum düşüncesiyle sınava giriyor. Ve bu sınavın çıktısı olarak tercihini de yine bu düşünceyle yapıyor. Peki, gelelim çocuğun bu noktada yönlendirilmesinde etkili olan hususlara. Birinci olarak çocuk toplum beklentilerine göre yönlendiriliyor. Yani aslında öğrenciyi yönlendirirken ebeveynlerin yanlış bir talebi yok. Ama yanlış olmaması demek bunun çocuğun hayatında yanlış sonuçlar doğurmayacağı anlamına gelmiyor. Ebeveynler toplum tarafından takdir edilen bir mesleğin çocuğu tarafından da yapılmasını istiyor. Çünkü çocuğunun takdir edilmesini istiyor. Bu toplum beklentisi dolaylı olarak ebeveyn beklentisini oluşturuyor. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi kolektif bilinç dışı dediğimiz husus aslında hepimizin yaşantısı üzerinde dolaylı da olsa ve farklı oranlarda da olsa bir etkisi, etkiye sahip. Bir diğer husus ise okulun beklentilerine göre. Peki okul beklentisi neye göre değişiyor? Evet, okulda çocuğun ilgi, alaka, yetenek, yeterlik gibi hususları göz önüne alınabiliyor ama okulda ne kadar fazla öğrenciyi üniversiteye yerleştirebilirsem, ne kadar fazla öğrenciyi X fakültesine, Y fakültesine yerleştirebilirsem okulumun imajı, prestiji o kadar artar gözüyle bakmak zorunda kalıyor. Yakın çevrede ise beklentiler o çevredeki üniversite tercihlerini yapıp en üstte, en üst bölüm olarak nitelendirilen bölümü kazananlara göre yapılıyor. Bak, X şahsının çocuğu şurayı kazandı. Y şahsının çocuğu da şu bölümü kazandı. E sen de en azından bunu kazanırsın şeklindeki yaklaşımlar bireyin beklentileri üzerinde etkiye sahip oluyor. Bireyin kendi beklentileri diyoruz. Bir diğer husus. Bireyin kendi beklentileri aslında daha önce de ifade ettiğimiz gibi belki de açıklayamadığı, belki de söyleyemediği, belki söylese de anlaşılamayacağını düşündüğü için içinde tuttuğu bir şey. Bu da bireyin aslında kıyısından köşesinden en azından şu benzerliği var veya şu noktasıyla kendimi te, kendimi teselli ederim dediği unsurlara yönelmesine neden oluyor. Bir diğer husus ise hem birey, yani hem çocuk hem aile hem toplum için seçilen mesleğin statüsüne göre bireyin meslek tercihi yapması. Yani ben şu mesleği yaparsam toplum içinde daha itibarlı olurum.
Şu mesleği yaparsam şu kadar insana yönetici olurum. Bu mesleği yaparsam şu kadar bunu yaparım gibi bir statü arayışı kişinin mesleği belirlemesinde veya meslek tercihinde büyük oranda rol oynuyor. Bunların dışında kalan ve belki de hepsinin ana noktasını oluşturan husus ise ekonomik getiri. Kişiler genelde meslek tercihlerinde ekonomik getiriye göre tercih etme yoluna gidiyorlar. Şu meslek şu kadar maaş alıyor, bu meslek bu kadar maaş alıyor. Bu mesleği tercih edersem kendi işimi de yapıp şu kadar kazanabilirim, bu mesleğin sonunda şunu yapabilirim diye aslında ekonomik getiriye göre bir tercih de söz konusu. Peki ekonomik getirinin realitesi ne? Realitesi aslında kimine göre yüzde yüz, kimine göre yüzde bir. Çünkü biz ekonomik olarak müreffeh bir yaşantıyı gerçekten mutluluğun temel kaynağı olarak görüyoruz. Aslında insanın huzursuzluk durumlarında imkanlar doğrultusunda kaçış alanlarına gidebilmesinin onu geçici mutluluklara değil, kalıcı ve daimi bir mutluluğa sevk ettiğini, bu nedenle ekonomik getirinin her şey olduğunu düşünüyoruz. Bu doğru mu? Kısmi olarak doğru olabilir. Ancak meslek tercihinde bireylerin ve toplumun temel yönlendirme kriterleri bunlara göre değişiyor. Bireyin seçiminin sonuçları neler doğuruyor? Birey genel beklenti üzerinden istenen, yönlendirildiği veya hedefletilen noktaya ulaştığında ben başarılıyım diyor. Toplum da sen başarılısın diyor. Aile de sen başarılısın diyor. Birey belki suni, belki geçici, belki de yapay olduğunu bile bile ömrü boyunca ben başarılı bir insanım algısıyla dolaşıyor. Evet, ne olursa olsun bir üniversite bölümünü kazanıp herhangi bir yüksekokul veya fakülteden başarıyla mezun olmak bireyin başarılı olduğunun göstergesidir. Ama başarıyı salt eğitim hayatı olarak değerlendirdiğimizde bu böyledir. Yani bireyin başarılı bir ebeveyn, başarılı bir çalışan, başarılı bir işveren, başarılı bir yönetici, başarılı bir arkadaş, buradaki başarıyı iyi olarak da değerlendirebiliriz. Olmadığı bir noktada tercih ettiği mesleğin zirvede yapmasının yüzde yüz tamamlayıcı olduğunu söylemek maalesef mümkün değil. Peki birey bu yönlendirmeler sonucunda istenen hedefe ulaşamadığında ne oluyor? Ben yetersiz biri miyim? Başarısız biri miyim? Ben aslında düşündüğüm kadar iyi değilim. Ben düşündüğüm kadar yeterli değilim. Acaba ben zeki mi değilim? Acaba toplumun genelinin şu kadar mı altındayım gibi yetersizlik algısı, devamında huzursuzluk, devamında ben zaten başaramam diye özgüven yitimi ve bütün bunlara sebep olan beklenti, beklenti, beklenti ve beklentiler. Birey geldiği noktada kendine ben bu muyum diye sorduğunda, ki bu yaşı kaç olursa olsun sorabileceği bir sorudur. Geri dönülemeyecek bir noktada olduğunda, yani altmış yaşından sonra insanların yeni bir meslek edinip hayatını bu meslek üzerinden idame ettirmesi çok zor olduğundan dikkat ederseniz insanlar emeklilik dönemlerinde hobi adı altında gelir getirici bir durum olarak düşünmeden gerçekten yapmak istedikleri işlere yöneliyorlar ve emeklilik yaşantılarını genel manada hobilerine yönelen insanlar hayatımın en mutlu zamanı, ikinci baharım, gerçekten kendimi buldum diye nitelendiriyorlar. Bu yüzden yanlış tercihler yaptırmamak, yanlış yönelimlere sebep olmamak ve uzun yıllar mutlu bir yaşam sürebilmek için bireylerin meslek seçimi önemlidir. Bizi Potansiyel Eğitimi Instagram kanalımızdan da takip edebilirsiniz. Hepinize kolaylıklar, hepinize başarılar diliyorum.